Sözlerin havada uçuşacağı bir yerde yumruklar uçuşuyor, tekmeler uçuşuyor. Yerlerde kan var, kadınlara vuruyorlar. Gözümüzün önünde oldu, kadınlara vuruyorlar. İnanılmaz derecede utanç içindeyim bu duruma şahit olduğum için. Sayın Numan Kurtulmuş'u derhal tüm siyasi partilerin genel başkanlarını ya da grup başkanlarını toplantıya çağırmaya davet ediyorum. Bu gerçekten meclis açısından taşınılabilecek bir yük olmaktan çıktı. Meclis İdare Amiri'nin milletvekiline yumruk attığı, kadına şiddet uyguladığı bir haldeyiz. Olacak iş değil.
Okan Koluyor kardeşlendi yaralı bir milletvekili.
Arkadaşımız yayı, yayıl, arkadaşımız kavgayı ayırmaya çalışırken yaralandı, öyle gördük.
Gülistan Koç.
Ee, Sayın Gülistan Koçyiğit de kürsüye yapılan saldırıyı engellemeye çalışırken maalesef çok üzgünüm. Arkadaşlar şeyi kapamayalım. Gülistan Hanım şey